Dostlar selamlar.
eleven,
Türkçe Blackjack'e geldik.
nineteen,
Bu ne lan? Solunda vur molunda vur diyor. Bu ne oğlum? Niye yabancı konuşuyor bu?
ten, the blackjack for this game. Congratulations, and you have also a flush compliment. Hit on thirteen Xbox, now you have fourteen.
Hayda. Ha alt yazı, Türkçe altyazı blackjack'miş lan.
ten, stand on twenty, you will show sixteen.
Hayda.
eighteen for dealer, three fantastic winning hands on the table, compliments.
Oğlum olayı kes. İlk defa böyle bir yere girdik lan.
Thanks for playing and I wish you best of luck on next game.
Kalkın, yer açın. Slot babanız ha. Ben geldim canım bebeğim. Benim yazılarımı da lütfen çevirir misiniz anlık?
Bets are open.
Oh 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 oh. Selin. Hay cümleten.
No more bets, good luck. ten for dealer.
Oğlum olaya bak.
Waiting for decisions.
Meğersem altyazı blackjack'miş.
eighteen. ten, seventeen, no flush for you, compliments.
Oğlum olaya bak harbiden.
ten, thirteen.
Çok teşekkürler diyor bana. Ne söyleyeyim ki oğlum? Olay fena ya.
Bid on thirteen. sixteen.
Oğlum ilk defa böyle bir şey gördük harbiden, anlık çeviriyor ya.
ten, sixteen, bottom six.
Vallahi şaka gibi ya. yirmi gelir hepimizi siker bu. Selin hepimizi siker dostlar bence.
ten, stand your choice.
Bakın izleyelim. Hop.
fifteen.
Geliyor. yirmi geliyor.
eighteen for dealer with pushing two hands.
Olmadı. Püh, Allah kahretsin be.
Thank you for playing with me and I wish you best of luck on next round.
Selin'cim böyle yaparsan anlaşamayız. Benimle oynayın ve bir sonraki turda size en iyi şanslar diliyoruz. Yapay zeka buraya da gelmiş dostlar. Yapay zeka her yerde olduğu gibi burada da.
Bets are open.
Yazalım bakalım. Olay fena ya.
I'm a real person.
No no.
No more bets, good luck. Nine for dealer. Waiting for decisions. Perfect pair in your hand.
Ben diyelim
Compliment box number three.
ilk defa gördüm.
Ah, yes, yes, is it?
Ha, derdimizi şimdi anlatabildik dostlar.
So ten, now it's twenty.
<laughs> Robot, robot demiyorum sana. Sen gerçeksin biliyorum.
ten, but not twelve.
Sen gerçek olamayacak kadar güzelsin Selin.
Oh, missed, apologies.
Sen bir insan olamazsın.
Don't twelve.
Sen bir meleksin adeta.
Too many, seventeen.
Yapma diyor rastgele. Yazacağım bakın şimdi dostlar. Sen gerçek olamazsın.
ten, fourteen.
Hit on fourteen. Domain is ten, dealer shows hit on eighteen for dealer. We're pushing box number seven and having a winner in box number three. Compliments for you. Thanks for playing and I wish you best of luck on next game. Thank you for this work. Bets are open.
Ah ulan ah. Melek melek.
No more bets. Good luck.
Ama artık bize de kazandır Selin.
Thank you, dealer.
Heh. Şöyle
Waiting for your decision. You have fifteen on first hand.
bir kart rica edeyim. Please.
You hit on fifteen.
Hadi güzel bir kart olsun. Ay Allah kahretsin ya.
It's too many blackjack here and ten on seventeen, zero shows twenty.
Yine mi yirmi ama yani Selin ama yirmi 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 yirmi.
Box number six with winning blackjack. Compliments for this hand.
Bu kadar iltifat ettik.
Thanks for playing and wish you best of luck on next game.
Bu kadar iltifat oluyor mu bu ya?
Bets are open.
Böyle yapalım birazcık da. Haydi bakalım. Bakalım Romanyalı mı?
No more bets. Good luck.
Yine mi on? Heh, güzel.
Three for dealer.
Evet, yan bahis geldi. Güzel dostlar.
Waiting for your decisions. eight and mixed pair for you. Compliments. It's censored. I can see your question. On eight. Now it's thirteen.
Hayda. Gelen karta bak.
On thirteen. seventeen.
You from diyelim.
ten. What about thirteen? ten, eighteen. Where I'm from?
Yes.
Is that the question? ten. What about nineteen? ten, ten.
<laughs> Daha nasıl anlatayım amına koyayım.
six. Just a second. seventeen for dealer.
Senin anlaman lazım.
We're pushing two hands on the table and having two amazing winning one.
Güzel. Güzel.
Compliments to the winners. Thanks for playing and wish you best of luck on next game.
Çok mu zor bir şey sorduk? Ne yaptık?
I'm from Bulgaria.
Oo. Severiz. Ne diyorsun?
Bets are open. Komşu.
<laughs>
No more bets. Good luck.
Komşu. Ne oldu lan? Aha.
ten for dealer.
Ana. Ne oldu oğlum? Ana.
Waiting for your decision. eight.
Komşu. <laughs>
Hit on eight.
Yes, yes, seventeen.
Do you speak? Bakalım.
ten, what about thirteen?
Sosa.
You don't thirteen, you don't thirteen? No.
Hayda.
Sorry.
Komşu.
Remain is ten on sixteen, dealer shows twenty.
Komşu. Olmadı. <laughs>
Thank you for continuing playing with me and wish you best of luck.
Oğlum para gitti mi lan? Ne oldu lan? Para gitti oğlum. Para para. Böyle şeyler yapmayın. Bakın burada oyun oynuyoruz dostlar.
Let's open.
O paralar buraya gelsin lütfen, kasamıza yatsın tekrardan.
I don't know what is O M A B. No more bets. Good luck
Bulgarya şekli.
to the dealer. Apologies.
Artık sendeyim Selin. Başka bir masaya gitmeyeceğim artık.
Waiting for decisions. fifteen,
Artık sürekli buradayım. Her gece buradayım artık.
ten, seventeen, ten, seventeen again for you. ten, what about eleven?
Bir double çakalım.
Double on eleven, one card only. Now it's twelve, ten or sixteen, dealer shows twelve.
Komşu. Oğlum on iki nedir ya? Puh, Allah kahretsin ya, böyle bir şey yok.
Thanks for playing and I wish you best of luck on next game.
Her gece sikilmeye geleceğiz demek ki dostlar buraya. Para gitti bakalım, evet.
<laughs> Okay, Mister
<laughs> Ya. Hoşuna gider tabi.
Let's open.
Şimdilik gidiyorum bebeğim.
What's your name? No more bets, good luck.
Şöyle kopyalayalım. Bakalım gitmiyor çünkü bazen.
Dealer.
Heh.
Waiting for your decisions. nineteen. ten, ten, ten hit. Now it's twelve.
Now go diyecektik, yanlış yazdık ya.
It's on twelve. Too many dealer shows hidden. twenty dealer. Thank you for playing and wish you best of luck on next game.
Seninle oynamak bir şerefti. Alt yazılar kapalı. Dilediğiniz ayarlardan. Allah Allah.
Bets are open.
Olayı kes ya.
Okay, good night.
Görüşürüz.
No more bets, good luck.
Artık sendeyiz. Evet dostlar.
Thanks, dealer.
Paramız şu an maalesef bakın yatmadı.
seventeen, fourteen,
Bekledim buraya yatar diye, yatmadı, o yüzden. Çıkacağız, biraz bakiye ekleyeceğiz.
and dealer shows
Daha sonra Selin'le kaldığımız yerden her gece buradayız artık dostlar.
seventeen. We're pushing this round. Thank you for playing with me and I wish you best of luck.
Yeni masamız burası. Arayacağız, bulacağız burada bakalım Selin'i. Şimdilik gidiyoruz.
Bets are open.
Bu güzelliği burada bırakıyoruz ve şimdilik oyunumuzu sonlandırıyoruz dostlar. İzleyen herkese teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın ve iyi geceler diliyorum size. Hoşça kalın.